Çünkü bu normalde döner ve bundan sonsuza doğru dışarıya ne yapar? Çıkar gider. Şimdi üzerinde konuşalım. Ana gövdemizi bir defa ne yapacağız? Sabitledik. İzle. Bastım mate'e. Dedim ki bunun tabanıyla bunun tabanı. Okey. Sonra bunun yan yüzeyiyle bunun yan yüzeyi. Tamam. Artık bu dişlim burada ne yapar arkadaşlar? Evet. Bu şekilde çalışır. Gelelim. Bunun silindirik yüzeyiyle bunun silindirik yüzeyi. Tamam. Bunun dış yüzeyiyle de ne yapalım? Bunun dış yüzeyi. Şimdi bunu tasarlayan arkadaşlar doğru tasarlamışlar. İzle, bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunu realde üretseydik azdırma tezgahında vesaire ya da 3D printer'da bassaydık bu dişlinin çalışmaması için insanüstü çaba harcamanız lazım. İzle bak, görüyor muyuz? Dişliyi tam pozisyonladım, doğru mu? İzle. Sonra bakın move komponente bastım. Move komponenti fiziksel dinamik vardı, hatırlıyor muyuz? Fiziksel dinamiğe bastım. Bakın hiç devir, oran vesaire vermiyorum. Sadece aşağıdakini çekeceğim. Aşağıdakini çektiğim zaman onun dişi öbürküne değecek ve ittirerek mekanizma çalışacak. Yani realde yaptığım mekanizmanın birebir çalışıp çalışmayacağını ne yapacağım? Kontrol edeceğim. İzle. Bakın tuttum. Çekiyorum. Görüyor muyuz? Çektiğimde biri diğerine dokunarak mekanizmam çalışıyor. Yani bu dişli mekanizmasının çalışmama şansı yok. Tamam. İzle. Bunu sadece hatırladık. Peki oransal olarak nasıl yapacağız? Üstadlar izle. Bakın ne yapıyoruz? Mate'e bastık. Bu seferine yine ne diyeceğiz? Mechanical. Bu seferine ne diyeceğiz? Rack pinion diyeceğiz. Rack pinion'a geldiğiniz zaman rack demek buradaki dişlimiz. Çizgi seçiyorum, yüzey değil. Şunun çizgisini seçtim. Pinion hangini seçeceğiz? Silindirik yüzeyi. Yalnız burada oran olayı şöyle, hani diş filan girmiyoruz. Tamamen bunu hesaplayacağız. Yukarıdaki bir tur attığında aşağıdaki şu anda kaç milimetre hareket edecek? 50 milimetre hareket edecek. Hadi gelin 40 milimetre hareket etsin. Okey dediğimizde, kapattığımızda bakın bunu çektiğim zaman arkadaşlar ne yapacak? Dönecek. Peki şimdi hemen bunu yapalım. Bir de şu ikisinin arasına mesafe nasıl tanımlıyoruz ona bakarız. Haydi yapalım.
Bakın Mate'e bastım. Kaçırma. Mate'de Advanced Mate dedim. Bakın Advanced Mate'in içinde neye bastık? Mate dedik. Advanced Mate dedik. Advanced Mate'in içinde ne var? Distance var. Distance'a bastığınız zaman bakın bunu seçtim. Bunu seçtim. Tamam. Minimum ve maksimum ve minimum, doğru mu? Minimum kaç olacak? 0. Maksimum kaç olacak? 150. Okey dediğim zaman, kapattığım zaman arkadaşlar izle. Bakın hatta çevirelim. Görüyor muyuz? 150'nin ötesine ne yapmıyor? Gitmiyor. Veya buradan çektik, bak geri geliyor mu? Çıkmıyor. Veya 150'yi ne yapmıyor? Geçmiyor. Aynı şekilde orada angle'a bassaydık bu sefer iki düzlem arasında ne tanımlayabilirdik? Açı tanımlayabilirdik. Örneğin 0 ile 45 arasında ne yapsın? Çalışsın. Mesela biz dişlimize dedik ki bunun stroke'u 0 ile 150 mm. 0 ile 150 arasında ne yapacak bu? Çalışacak. Yapalım.